Burada duruyordu abi. İşte biz yeni kasa aldık.
Değiştirdiniz.
Değiştirdik.
Evet. Ben
Ben
haber yapayım da o zaman bunu bütün herkese duyurak. Bunları çeker hepsini. Detay alır. O zaman
O yeni kasa abi. Patlayan kasa.
Mahmut sonra görüşecek, şimdi bir haberleştik.
Abi oradan çatıdan girip buradaki kameramızı indirmişler. Kameradan levye ile bizim kapımızı açmışlar. Kapıdan sonra içeride bulunan kasamızı açmışlar. Abi bizim kasamızı elmas matkapla buradan girip ondan sonra kilit sistemini devre dışı bırakmışlar. Patlatmışlar kasayı. Bizim bu çatımıza kapalı çarşıdan geliş noktaları var abi. Kapalı çarşının üstünden bizim çatının içine giriyorlar ve buradan iç tarafa doğru geçiyorlar abi. Geçen hafta cumartesi günü gece bizim bu dükkanı kasayı soymuşlar.
Bir anlatır mısınız?
Çatıdan girmişler abi. Kapalı çarşının üstünden geçip bizim çatıya girip gelmişler. Kapalı çarşının çatısında hiçbir mobese kameramız yok, bir şeyimiz yok. Yani çok rahat bir şekilde gelmiş. Bizim dişimizden, tırnağımızdan artırdığımız emeklerimizin, emek verdiğimiz paralarımızı almış gitmiş bu şahıs. Şu an çok üzüntülüyüz. Yani dükkanımızda çalışmaya bir gram sermayemiz kalmadı. Artı bizim tozumuz vardı yani. Bu adam bu toz için yani bir yerlere gidip bunu eritmesi lazım. Kime giderse o vatandaşın da duyarlı olmasını istiyorum. Bu profesyonel bir kişi diyor emniyetten polisler, hırsızlık şube. Kameramızın kayıt cihazını almış götürmüşler. Çok mağduruz şu anda.
Ne kadarlık altın şeyiniz var çalındı?
Yaklaşık olarak bizim şu anda zararımız 120-130 civarında bir zararımız var. Yaklaşık olarak 1-1,5 kilo altınımız gitti.
Çalındı.
İşte biz bunların bir an önce bulunmasını istiyoruz. İşte polis noktası duymamış. Nasıl olduysa bilmiyorum. Çatıdan girdiği için görmemişler. Söyledik, siz görmediniz mi, duymadınız mı dedik. Haberimiz olmadı dediler. Nasıl duyulmadı, ses çıkmadı, yere yıkıp da patlatmışlar kasayı. Mağduruz şu anda. Bir an önce emniyet güçlerinden bu olayı çözmesini istiyoruz. Kasayı matkapla patlatmışlar. Sanırım bir elmas uç takmışlar. Matkapla delip kilidi açmışlar. Önce muşla kırmışlar. Ondan sonra kilidi açmışlar.
Çünkü
Zelzele.